Tek Türkiye. Yine gecelerden bir gece, kırılmış mızrabın kalemi, yazılarak döküldü yine heceleri, en acı sözlerle dizeleri. Yalancı yüzler söylüyor sözler, yine kandırıyor eller, boşluğa haykırırcasına, isyan edercesine, nasıl görmüyorlar diye soruyorum kendi kendime. Gittikleri bir arpa boyu yol yok. Ha, bir de suyu bulandırıp bulandırıp önümüze sunuyorlar. Oturdukları yer senin, benim. Ama ya farkında değiller ya da fark etmez diyenlerdenler. Güneş kara gece yırtarcasına doğar. Uykuları ağırdır, sözleri basit. Kimlikleri tasmalıdır. Efendileri nereye çekerlerse oraya giderler. Yarınlarımızı, umutlarımızı, gençliğimizi kendi kimlikleri gibi görüp, bulandırdıkları o suda boğup bizi bizden ederler. İhtiyaçlarını ve emellerini şırıngaya koyulmuşçasına ilaç gibi bize enjekte etmeye çalışıyorlar. Sen, sen ol, unutma. Al rengi gecelerimizi, kara geceden sonra gelen ve ve onu yutan güneşimizi sakın unutma.
Aldanma yalancı yüzlere, söylenmiş düzenbaz sözlere. Unutma bizi al rengi geceden kalan bir hilal, bir yıldız bastığın toprak. Onu kanlarıyla sulayan yiğitlerinden sana kalan ve destanlar yazan tarihin, dün askeri donanmalarla Çanakkale'ye gelenler, bugün özel uçaklarıyla, şirketleriyle, Hristiyan birliğiyle geliyorlar. Unutma. Unutma biz al rengi gecelerden kara bulutları dağıtarak, yırtarak bir hilal, bir yıldız olduk. Din, ırk, mezhep ayrım yapmadan bir olduk. Kalleşçe değil, kardeşçe yaşadık, hür olduk. Tek Türkiye, tek vatan dedik. Böyle bildik, öyle kalacak. Unutma. Feryüz Emrah Dündar.